Yüreğir'le gönül bağımız var. Yüreğirli'ye vefa borcumuz var. Yüreğir'in her sokağında bir anımız, Yüreğir'in her sorunu için bir çözüm yolumuz var. Gittiğimiz her yerde Yüreğir insanı hemşehrisi Ali Demirçalı'yı bağrına basıyor, sahip çıkıyor. Bu güvenin sorumluluğunu omuzlarımızda hissederek yolumuzda emin adımlarla yürüyeceğiz. Birlikte kazanacağız, birlikte başaracağız.
Yüreğin geleceğine yürüyoruz yaşlısı genci el ele. Atar kalbim vatan vatan biz miyiz o yoldan sapan canım kanım feda olsun. Doğrulardan hiç şaşırmam, neler çektim neler bitti bilmez olur muyum? Hani yanındayız yüreğir, haydi sıra senin.
Ali Başkan geliyor, hazır mıyız Yüreğir? Memleketine.
Cumhuriyet Halk Partisi Yüreğir Belediye Başkan Adayı Ali Demirçalı.